Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Ankara'nın tarihi güzel ilçesi Beypazarı'ndayız. Beypazarı'nın belki de en güzel tarihi konaklarından birine konuk olduk. Yanımızda da burayı Çinicilik atölyesine çeviren ve bunu buranın kadınlarına ve gençlerine tanıtmak isteyen değerli bir girişimci Tülay Güngör hanımefendi var. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Ee, şimdi hikayenizi bir alalım. Girişte biraz özetledim ama bu çinicilik sanatı nasıl işinize dönüştü? Onun hikayesini alalım.
Ben Tülay Güngör.
Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş yedi Beypazarı doğumluyum. Üç çocuk annesiyim. Daha önce ev hanımıydım. Katıldığım e, etkinliklerden dolayı e, bu çinicilik atölyesini Beypazarı hanımlarına ve gençlerine hitaben açtık.
Ve onlara tanıttık.
Evet, onlara tanıtmaya çalışıyoruz.
Aynen. Çalışıyoruz aslında.
Burası dört kısımdan oluşuyor.
Hı hı, hı. Çinicilik üzerine tabii her bir kısmı değerlendirdik.
Evet, aynen.
Ee, en alt kattan başlayarak en üst kata doğru nasıl bir e, serüvenden geçiyor? Bunlar e, bu haline gelene kadar nasıl bir emekten geçiyor? Onları da anlatalım.
En alt katımızda fırınlamamız, e, işlenmemiş objelerimiz ve sır alanımız mevcuttur.
Hı hı. Nereden geliyor objelerimiz? Nasıl geliyor?
Objelerimiz Kütahya'dan ve İznik'ten getiriyoruz.
Hı hı. Bölgesinden geliyor.
Evet.
Alt katta bunları muhafaza ediyoruz. Hı hı.
Aynen o şekilde ilerliyoruz. Bu katta da sınıflarımız ve işlenmiş objelerimiz mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Gördüğünüz üzere bu sınıfımızı bunun için ayırdık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki nasıl boyuyoruz bunları? Boyamadan önce herhangi bir işlem istiyor mu?
Evet. Şimdi e, bisküvi dediğimiz bu e, dekorsuz halini önce zımparayla başlıyoruz.
Hı hı.
Sonra tahrir dediğimiz işlemi uyguluyoruz. Sonra boyama aşamasına geliyoruz.
Hı hı.
Boyadıktan sonra ve kuruduktan sonra bunu sır işlemine alıp fırınlıyoruz.
Sır işlemi dediğimiz?
Sır işlemi dediğimiz yine e, bisküvinin içinde olan toprakla e, aynı şekilde sıvı bir kıvam oluşturup bunları tamamen o sıvıya batırıp e, temizleyip fırına veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Veriyoruz. Fırında ne kadar kalıyor?
Fırında e, sanırım e, yirmi dört saat kalıyor.
Kalıyor. Hı hı.
E, dokuz yüz derecede bir pişirim uyguluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Soğumasını bekliyoruz. E, elli derece, otuz derece ile de fırınımızı açıyoruz.
Açıyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? Sergiliyoruz artık, değil mi?
Evet, yani biz workshop düzenliyoruz bayanlarımıza.
Hı hı.
E, yapılan ürünleri e, bayanlarımıza teslim ediyoruz bu aşamalardan sonra.
Ediyoruz. Yani herkesin kendisine ait ürünleri mi oluyor yoksa almak isteyenler mi oluyor?
Şöyle, biz yaptığımız kendi ürünlerimizi satışa koyacağız. Yavaş yavaş bunun hazırlığına girdik.
Hı hı. Evet. Girdik.
Bu elimdeki kaftan e, ve küçük şekerliklerimiz Ramazan için hazırladığımız ve satışa sunacağımız ürünler.
Hı hı. Özel ürünler. Hı hı. Tam da bu noktada neler var ürün olarak tek tek sayarım. Çeşit olarak çok fazla var.
Çeşitimiz o kadar çok ki e, bunu e, deneyimlemek ve e, öğrenmek için Beypazarı hanımlarımızı ve gençlerimizi buraya bekliyoruz.
Hı hı. Sizi bek- bekliyoruz. Peki sosyal medyada var mıyız? Takip edebilirler mi? Bütün bu emeği izleyebilirler mi?
E, ZELAY Sanat Atölyesi takibini yapabilirler.
Hı hı. Olarak.
Bize oradan ulaşabilirler.
Hı hı. Orada bütün bu çalışmalarınızı, ürünlerinizi sergiliyorsunuz. Bilgi de veriyorsunuz.
Evet, aynen.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Buraya kadar emek verdiniz.
Umarım böyle yazın bahçede yine güzel bir etkinlikte yayınlar yaparız.
Sağ olun. İnşallah ve bahçemizde kullanacağız inşallah.
<laughs> Evet.
O zaman da bekleriz.
Güzel hedefler ve projeler var. Onlar bir bir gerçekleştikçe daha bir anlam kazanacak bu hikaye.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.